Özbek-Türk ilişkileri de gelişmeye devam etti. iki bin yirmi bir yılında özellikle ekonomik alanda ticaret hacmi üç milyarın üzerine çıktı. Yeni yıl nasıl giriyor? Ee, Özbekistan'a nasıl geliyor iki bin yirmi iki? Kutlamalar olacak mı? Neler bekleniyor gelecek yıldan? Bunlar için Şahrubek Alimov bekliyor bizi.
Evet, e, iki bin yirmi bir yılı sona eriyor ve Özbekistan'da da yılbaşı bayramı büyük kutlamalarla karşılandığını söyleyebiliriz. Şu anda bir parktayız ve e, bunun gibi parklarda Özbekistan'ın tüm bölgelerinde e, bu tür kutlamalar, çam ağacı süslemeleri ile devam ediyor kutlamalar ve e, biz de iki bin yirmi bir yılında Özbekistan'da yaşanan önemli gelişmeler hakkında birkaç başlıkta konuşmak istiyoruz. Özbekistan ilk olarak şunu söyleyebiliriz ki Özbekistan iki bin yirmi bir yılında bağımsızlığın otuzuncu yıl dönümünü kutladı ve yirmi dört Ekim'de Cumhurbaşkanlığı seçimleri yapıldı. Yine e, Türkiye ile de ilişkilerin daha e, iyi bir noktaya geldiğini söyleyebiliriz. Birçok devlet yetkilileri tarafından ziyaretler gerçekleştirildi. Özellikle Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay Özbekistan'a ziyaret gerçekleştirdi ve Karma Ekonomik Konseyi'nin toplantısında katıldı ve Özbekistan ve Türkiye arasında ticari ilişkilerin daha iyi noktaya gelmesi için anlaşmalara varıldı. Ve dediğimiz gibi birçok devlet yetkilileri, resmilerin ziyaretleri Özbekistan'a e, yapıldı ve Hiva şehrinde Türk Konseyi'nin e, toplantısı yapıldı ve Hiva şehrinde yine e, Türksoy'un kültür başkenti olarak Bursa seçildi iki bin yirmi iki yılı için. Ve bunun dışında yine söyleyebileceklerimiz iki Haziran'da Ziraat Bankası Özbekistan'ın e, Fergana şehrinde bir şube daha açtı ve şu anda beş şubesiyle Ziraat Bankası Özbekistan'da faaliyetine devam ettiriyor. Ve yine şunu söyleyebiliriz, Nobel ödüllü Aziz Sancar da Özbekistan'a bir ziyaret gerçekleştirdi. Bir e, üniversite tarafından Fahri Doktora unvanı verildi kendisine ve daha önce de bazı üniversiteler tarafından bu unvanlar verilmişti. on üçüncü Uluslararası Taşkent Film Festivali de düzenlendi Taşkent'te ve Türkiye büyük bir ekiple, sanatçılar, yönetmenlerle birlikte katılım sağladı. Türk Sinema Geceleri de yapıldı. Yine e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine dönecek olursak Cumhurbaşkanı seçimleri yirmi dört Ekim'de yapıldı ve e, Şevket Mirziyoyev bir kez daha Cumhurbaşkanı seçildi. yüzde seksenin üstünde oy alarak Cumhurbaşkanı seçildi ve önümüzdeki beş yılda Özbekistan'ın geleceği için önemli katkılarda bulunacak.
Evet,
yirmi bir uluslararası teşkilat ve kırk yedi ülkeden gözlemci gönderildi ve Türkiye'den de büyük bir ekip vardı. Dünya Turizm Örgütü iki bin yirmi üç yılı için Semerkant'ı turizm başkenti olarak seçti ve şu anda e, Semerkant'ta büyük e, değişimler yapılır, kökten reformlar yapıldığını söyleyebiliriz. Yine yakında bir önemli olay yaşandı ve on yedi yaşlı Özbek şatranç ustası dünya şampiyonu olarak Ortaya çıktı ve bu Özbekistan'ın son dönemdeki en büyük başarılardan olduğunu söyleyebiliriz.
hazırlıklar yapılıyor.
Ve yine iki bin yirmi bir yılı sona ererken biz de yılın en son bağlantısını yapıyoruz ve buradan tüm izleyicilerimizin yeni yıl kutlu olsun diyerek sözü tekrar size bırakıyoruz.